Motosiklet tutkunları için hazırladığımız Kanatsız Uçuş bölümümüze hoş geldiniz. Tamer Aslan'la beraber bu haftaki konuğumuz Yamaha Türkiye Genel Müdürü Hakan Kaya. Kendisiyle daha önce pazarı konuşmuştuk, motosikletleri konuşmuştuk, bulunurluk konularını, bütün detaylara girmiştik ama başka sorularımız da var tabii ki kendisine. Ben hemen ilk soru için sözü Tamer'e bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldin Hakan.
Merhaba, hoş bulduk.
E, motosiklet dediğimiz zaman hep aklımıza bir korku geliyor. Ve eskiden hani bir klişe vardı. Kaporta sensin.
Evet.
İnsan korkuyor binmeye. Ve dolayısıyla güvenlik. Bu güvenliği e, daha iyi sağlamak adına e, Yamaha ne tür eğitimler planlıyor? Bu insanların endişelerini nasıl gideriyor?
Ben Yamaha'nın aktivitelerine gelmeden evvel konuyu biraz e, geriden almak istiyorum. Yani bu dediğiniz endişe neden insanlarda yerleşik bir hale geldi? Bundan beş sene on sene evvelki üretilen motosikletlere baktığımız zaman işte elektroniğin olmadığı, segment bazında da sadece racing dediğimiz, yani kullanıcının alıp limitlerini zorlamaya, işte çıkayım otobana şöyle yapayım falan diyerek bir takım işte agresif hareketleri.
Hakan, bir araya girebilir miyim ne olur? Hatta şöyle bazı modellere Widowmaker diye lakap da takmışlar değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Hani dul bırakan. Oradan gelen bir şey şimdi aklıma geldi.
Ya mo, mo, e, aynen, çok doğru bir şey söylediniz. Yani motosiklet buydu yani. Alan kişi bunu bu amaçla alıyordu. E, ürünün o tarihteki teknolojik veya güvenlik seviyesi de takdir edersiniz ki o seviyedeydi.
Evet.
Şimdi bu geçen zamana baktığımızda bir defa ürünlerin üzerine gelen e, teknolojik e, güvenlikle ilgili işte ekipmanlar vesaire geliştirmeler.
Hı hı.
Onun üzerine artık motosiklet yani sadece o yarış, yani racing dediğimiz ürünlerle sınırlı kalmadı. Scooter denen bir olay çıktı dünyada.
Evet.
Yani böyle bir şey çıktı ortaya. Bugün Asya pazarına bakıyorsunuz. Eee, yani sadece bir ülkede iki buçuk üç milyon adet satıştan bahsediyorum.
Muazzam.
Yani bu dünya çok ciddi rakamlar. Dünya genelinde de baktığınız zaman motosiklet ve otomobil e, kazaları karşılaştığında motosiklet otomobille yaşanan kazaların çok çok gerisinde kalıyor.
Doğru.
Yani aslında o ürünler de artık o eskisi gibi güçlü, heybetli, yüksek beygirli, yüksek torku insanı böyle şeye şevk eden veya hataya veya limitleri zorlamaya tahrik eden ürünler değil.
Değil.
Hatta biz Yamaha olarak mesela bazı ürünlerde eleştiriyorlar. Ya niye işte kısıyorsunuz? İşte Euro normları var.
Hı hı.
Değil mi? Bunlar artık otomobilde de gücü kısmaya başlıyor. Ve yeni nesil kullanıcı da zaten o artık yüksek beygirli o ürkütücü motorları istemiyor.
Bilinçlendiler. Evet.
Bilinçlendi.
Hatırlarsın Cafe Racer modeller de biz seninle konuşuyorduk.
Evet. Evet.
Hani Cafe Racer bir kafeden, yani bir noktadan ötekine iki arkadaşın, üç arkadaşın yarışması hep böyle bir yarış üzerine kuruluydu.
Evet, evet.
Şimdi mobilite ve ulaşım üzerine kurulu.
Kesinlikle, kesinlikle yani o dediğiniz kesim yok demiyorum. O kesim hala var
Hı hı.
Azaldı.
ama çok çok az. Çok çok az. Yani mevcut büyüyen pazara da geçtiğimiz bölümlerden konuşmuştuk. Pazar neden büyüyor diye.
Hı hı.
Tamamen mobilite odaklı.
E, işte uzun seyahatler, turlar, eğlence, vakit geçirmece. Artık gazlamaca dönemi e, bitti.
Bitti.
Yani o jenerasyon e, şeyini kaybediyor. Ya bunu bilmiyorum. Bu kendi kendine evrilen bir şey.
Peki eğitim?
Bu planlı bir şey. Bunun üzerine, bunun üzerine tabii eğitim çok önemli. Yani e, otomobilde olduğu gibi motosiklette de eğitim çok önemli. Motosikletle karşılaşabileceğiniz trafikte veya başınıza gelebilecek hadiselerin çok çok yüksek bir kısmını eğitimle bertaraf edebilirsiniz. Burada eğitimi nereden aldığınız, kimden aldığınız tabii ki önemli olmakla birlikte eğitimi hayatınızdaki konumlanması da önemli.
Hı hı.
Ee, mesela tavsiye üzerine ben kimi görsem ilk motosikletimi alacağım, işte hangisini tavsiye edersin diye sorduğunda önce ilk eğitimini al, ondan sonra motosikletinle ilgili gel konuşalım diyorum.
Çok güzel.
Dolayısıyla eğitim her zaman için önemli. Biz de Yamaha e, Sürüş Akademimiz var biliyorsunuz. Uzun yıllardır bu manada faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çok değerli eğitmenlerimiz var. Bugüne kadar yani binlerce e, insana dokunduk. E, çok mutluyuz. Hatta bu motosiklete ön yargı biraz daha kadınlarda var. Bunu biz e, satışlarımızda da görüyoruz.
Hı hı.
Yani gelen müşterilerimizde de bu tarz geri bildirimler oluyor. Çevremizde de işte motosiklet almak istiyorum, anne bir alma diyor işte veya eşi aman uzak dur diyor.
Hı hı.
O az önce söylediğim o ön yargıdan, yerleşik ön yargıdan dolayı. Biz kadınlarımızı da zaten marka olarak ücretsiz eğitim veriyoruz.
O çok güzel bir şey hakikaten.
Yamaha Sürüş Akademisi'nde bunu da uzun süredir devam ediyoruz.
Hı hı.
Çok başarılı bir şey.
Kurumsal bir misyonumuzun parçası olarak biz bu vesileyle hani sizler aracılığıyla ben bütün kadınlarımızı davet ediyorum. Lütfen gelsinler, deneyimlesinler. Aslında motosikletin bu kadar korkulacak bir araç olmadığını, e, hayatı ne kadar kolaylaştırdığına dair e, eğitimi alsınlar.
Hı hı.
Biz hazırız her manada desteklemeye.
Hatta bu bununla ilgili de bir e, özel kadınlara eğitimle alakalı bir program
Bir çekim yaparız.
Çok iyi olur,
Evet.
hazırlamakta fayda var.
çok iyi olur, çok iyi olur yani. Güzel bir içerik var.
Yani bu ama şöyle bir şey var. Kurumsal markaların, büyük markaların bu işe yaptığı yatırımlar çok iyi. Sizde böyle bir eğitim var. Yine başka bir markada özel bir pistte bir eğitim var. Dolayısıyla böyle hani sokak ortasında gel ben sana o eski dönemdeki babadan oğula var ya otomobil öğretme ya da bizim bir tır şoförü abi var o öğretti modeli artık eskidi.
Evet.
Kesinlikle.
Şu an çok bilimsel, gerçekten öğretmen olan, eğitmen olan kişiler bunu öğretebiliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Biz zaten şunu diyoruz yani elbette tabii ki biz hani kendi eğitim tesisimizde ağırlamak isteriz ama ben genelde şunu söylüyorum. Yani nereye gidersen git profesyonel, dediğin gibi bunu başka yapan
Hı hı.
İşi bilen
yerler de var. Oralara da gidebilirsin.
Hı hı.
Çünkü güvenlik güvenlik yani bunun şeyi yok.
çok önemli.
Ticari bir maksat gütmüyor. Ben o yüzden gördüğüm herkesi mesela işte biz İstanbul'da operasyonumuzu yürütüyoruz. Eğitim yerimiz İstanbul'da ama ben işte Anadolu'da bir yere gittiğimde orada gördüm.
Hı hı.
Yani nereye buluyorsan oraya git diyorum. Yani ama profesyonel dediğin gibi lisanslı, sertifikalı kişilerden eğitimlerin alınması çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zaten bilinçli, eğitimli bir pazar büyümesi sonuçta tüm pazara ve tüm markalara yarayacak bir şey ve hani diğer sürücülere de yarayacak, otomobil kullananlara da yarayacak.
Tabii ki. Evet.
E, o yüzden ben de çok bu eğitim olayına önem veriyorum. E, fazla olması lazım.
Eğitimle beraber de tabii ekipman da çok önemli. Yine güvenlikten hani bahisle eğitimi alsanız bile, eğitime yatırımı yapsanız bile ekipmana yapacağınız, yani imtina edeceğiniz yatırım.
Hı hı. Hı hı.
Ben hep şey diyorum yani, e, arabada da böyledir. İşte o A B S sensörü değil mi? Tamponun altında şey, o airbag sensörü bir kere lazım olacak size.
Hı hı.
Kask da böyle bir kere lazım olacak. Bir daha lazım olmayacak.
Evet.
Yani inşallah olmaz da hiç.
Tabii. O
Evet, hatta biz bu konuda çok e, ciddi e, programlar yaptık. Hep e, yayınlarda bulunduk.
Hı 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 hı.
Peki Blue Crew R yirmi beş Kadınlar Kupası.
Evet, o da yine, e, kadınlarımıza özel. Bu Avrupa'daki tek organizasyon bu arada. Yani Avrupa'da böyle bir organizasyon yok. Kadınlar arasında böyle bir yarış aktivitesi düzenleyen, yani Yamaha bünyesinde böyle bir şey yok, aktivite yok.
Diğer markalarda var mı?
Diğer markalarda bildiğim kadarıyla yok ama ülkelerde, ülkelerin kendi dernekleri veya federasyonları bazında tabii ki aktiviteleri oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama, e, bu manada yani Avrupa'da da yine Blue Crew, e, marka oldu artık yani bu manada.
Hı hı.
Başı çekiyor diyebilirim. Biz de iki bin on dokuzda yapmıştık en son yani erkek, e, kullanıcılara.
Evet.
Tekin buradan yine bir, e, sürücümüzü, e, Avrupa'ya göndermiştik. Güzel de başarılar elde etti kendisi. Bahattin Sofuoğlu biliyorsunuz.
Hmm, tabii.
Hı hı.
E, o tarihten bu yana tabii bu biraz daha şey yani, e, biraz profesyonellik gerektiren, ilgi gerektiren, e, özel niş bir iş. Bu böyle hani ben hobi işte hobiyle yapacağınız bir şey değil.
Ama işte yani kadın, bir kadın e, motosiklete ilgi duyuyorsa böyle
Sürücünün değil mi?
Tabii ki.
bir platform var yani ne
Evet,
Tabii ki.
kadar güzel bir
evet, evet.
Tabii ki.
şey.
Yani çok ciddi talepler alıyoruz. Yani birçoğuna da yetişemiyoruz diyebilirim yani buna.
Bir de şey var, hani hız tutkusunu gerçekten tatmin etmek isteyenler için en doğru adres pistler. Ve bu eğitimini diğer sürücülerle beraber yapıyorsun.
Evet.
Şimdi hani otomobilde de öyle.
Evet.
Ben çıktım gazlıyorum, çok iyiyim ama yandaki sürücü iyi değil. Benim yapacağım herhangi bir şey onun kaza yapmasına, bana çarpmasına neden olabilir. Kadınlar da bu hız tutkusunu doğru yerde ve çok profesyonelce tatmin ediyor bu durumda.
Evet, yani bu resmi bir organizasyon biliyorsunuz.
Hı hı.
Türkiye Motosiklet Federasyonu yine Yamaha olarak biz katılıyoruz.
Evet.
Yani, e, yani bu resmi ve tüm, e, her tarafıyla etraflıca, e, planlanmış bir organizasyon.
Hı hı. Evet. Yarış kuralları, güvenliği, yani o yüzden buradan çağrı yapalım.
Kesinlikle, kesinlikle resmi bir aktivite yani bu.
Hakikaten meraklıysanız yarış yapmaya veya hız tutkunuzu gidermeye, o zaman böyle organizasyonlara lütfen katılıp doğru yerde bütün güvenlik önlemleriyle ve kurallarıyla bu işi yapın ki hani ileride sorun olmasın açıkçası.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kadınlarda ilgi nasıl?
Çok yüksek. Hatta ben, e, en son işte geçen seneki yarışa da yine bizatihi katılma fırsatı buldum. Yani görünce ben açıkçası o kadar bir ilgi de bekle, beklemiyordum. Yani, e, bu sene de yine kısmet olursa, yani federasyonla görüşmelerimiz sürüyor.
Hı hı.
Onlar da, e, müsaade ederlerse bu sene de yapmaya niyetimiz var.
E, çok ciddi bir şey var, ilgi var.
Harika.
Mutluyuz. Yani bunu biliyorum.
Vallahi sevindim yani kadınların da artık artan ilgisi hem otomotivde yani otomobilde hem motosiklette daha güzel bir pazar da oluşturuyor.
Evet.
Renkleniyor ki hep söylüyorum her ortamda kadınların katıldığı ortamlar hakikaten daha şık, daha iyi oluyor.
Renkleniyor.
Bu arada kadınlara yönelik olarak yine bu sene, e, yani ben daha çok kadınlara yönelik olarak değil mi? Elektrikli modelimizi de yine Türk pazarına sunuyor olacağız. Scooter. Yani elli C C'ye denk gelen Neos dediğimiz
Hı hı.
Neos.
modeli evet bu sene, e, kadınlarımızla, e, tanıştırmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Tabii çok tarz motosiklet.
Çok gördüm, çok tarz bir motosiklet.
E, tabii sadece kadın de-, demek değil. Yani bunu artık karavancılar da artık bir, e, talep ediyor.
Evet.
İşte yazlık bölgelerde
Taşınabilir.
Hı hı.
çok ciddi talep var.
Range ne kadar Hakan?
E, yaklaşık yetmiş kilometreye yakın bir, e, range'i oluyor, e, ürünün, e, çift bataryası ile birlikte.
Hı hı.
E, bataryası, e, çıkarılabilir,
Şarj süresi
Hmm.
güzel.
e, bir şekilde ama güzel. Yani mesela ürünü evinize çıkarmanıza gerek yok.
Bir yere götürmeye gerek yok.
Yani ürünün bataryası da taşınabilir. Yani yaklaşık on kilo ağırlığında. Ciddi talep görmesini bekliyorum açıkçası.
Çok güzel.
Peki şey sorayım. Neos öncesi, bu elektrikli model öncesi kadınların en çok talep ettiği model ya da modeller ya da C C'ler nedir sizin skalada?
Ee, şöyle söyleyeyim.
N Max mi?
Ee, N-Max bizde, e, kadınlar tarafından bir de Delight
Ha,
Hı hı hı.
modelimiz, e, çok tercih ediliyor.
Delight, evet. O da çok hoş.
Hatta Delight daha çok hani kadınlara diyebilirim. Bir de Tricity, hani ön iki
Hı hı. Hı hı.
Hmm.
tekerlekli olan daha güvenli olduğu için e, çift tekerin o vermiş olduğu sta-, ekstra stabilite öyle diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
O, o da bir etki yaratıyor. Bu üç modelimiz en çok tercih edilenler. Ama artık, e, kadınlarımızda model ve C C sınırı kalmadı maşallah. Yani sekiz yüz, dokuz yüz, bin C C motorlarla işte dünya turlarına çıkanlar mı dersin veya işte, e, Avrupa'ya gidenler mi dersin?
Her şeye biniyorlar.
Şey, çok geliştirme oldu yani o alanda.
Gelişti doğru.
Artık o C C şeyi kalmadı yani.
Ben de bir iki tura gittim öyle hani erkekler kadınlar karışık, herkes tek motor kullanıyor.
Yo, gayet de güzel kullanıyorlar bu arada.
Genelde artçı olurlar diye böyle genelde artık onlar da yıkıldı, çok iyi oldu.
Ha, şunu söyleyebilirim, erkeklerden çok daha dikkatli kullandıklarını söyleyebilirim.
Titiz.
Değil mi?
<laughs> Ama söylemem gerekiyor yani. <laughs>
Peki bundan sonraki dönem için ne yapmayı planlıyorsunuz? Hani bu federasyonla görüşüyoruz, yarış için pist ayarlanacak, takvim ayarlanacak gibi kriterler olduğunu tahmin ediyorum. Onun dışında neler yapacaksınız? Yani motosiklet pazarını daha iyi anlatmak, daha iyi büyütmek için insanlara bu bunun bir ulaşım aracı olduğunun böyle daha benimsenmesi için var mı projeler?
Bizim burada, e, geçtiğimiz sene biliyorsunuz, e, Sanayi Bakanlığı'nın önderliğinde bir çalıştayımız olmuştu, motosiklet çalıştayı.
Hı hı hı.
Orada biz pazarın büyümesiyle ilgili bakanlıktan bir takım yapısal desteklerimiz oldu. Yani destek derken işte vergi indirim falan değil yani yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
İşte bu ehliyetteki bir, e, C C düzenlemesi gibi
Hı hı.
Kolaylıklar.
kolaylıkların sağlanması, bu, e, aslında Avrupa'da olan bir uygulama.
Şimdi son şeye baktığımızda hani iyi gelişme olarak gördüğümüz Avrasya'dan geçemiyordu, artık geçiyor.
Geçiyor.
E, artık bariyerler biliyorsun daha güvenlikli hale geldi.
Toparlanıyor.
O
Ya çok şey yani şimdi bakın Avrupa'ya, bugün İtalya bizim ülkemizde yirmi iki kişiye bir motosiklet düşüyor. Bunu Avrupa'ya gittiğinizde bu sayı onlara falan düşüyor yani. Ya bu kadar kötü bir şeyse, bu kadar tehlikeli bir şeyse, bu kadar uzak durulması gereken bir şeyse
Bu adamların niye bu kadar ilgisi var?
Avrupa'daki motosiklet pazarının veya yani altyapının gelişmesine bir bakın yani.
Evet.
Bu çok uzaklara gitmeye gerek yok. Bir vesileyle gidiyorsunuz değil mi Avrupa'ya işte gezmeye vesaire, ne bileyim iş amaçlı.
Hı hı.
Her yer motosiklet.
Ya bunlar tabii biraz zaman, ihtiyaç, işte sektörün gelişip farklı modeller sunabiliyor olması, güvenliğin artması.
Tabii ki. Bizdeki potansiyel, evet, yani potansiyel olarak ben şunu çok net söyleyebilirim. Biz Avrupa'dan kat be kat potansiyele, daha fazla büyük potansiyele sahibiz.
Hem coğrafya hem iklim.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani orada daha zor aslında kullanma koşulları. Bizde daha rahat. Çok doğru bir noktaya temas ettiniz yani orada.
Doğru.
Dört mevsimi bir arada yaşayabiliyoruz. Biraz altyapıya ihtiyacımız var bu manada ki biz buraya enfekte olmamız mümkün değil. Ha, bu arada işte bu bariyerlerin biliyorsunuz sağ olsun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yani neredeyse tamamı bitti.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum hani sizin vasıtanızla.
Değişti.
Bu çok önemli.
Şimdi Ulaştırma Bakanlığı bu işe zaten biliyorsun el attığı için diğer iller falan hepsi yapılıyor.
Güvenliğin, evet başka aynen öyle. Bakanlığın da Bakanlığın da yine il dışında karayollarında çok ciddi
Evet.
Çok ciddi çalışmalar oldu.
şey, çalışmaları var. Ben teşekkür ediyorum. Bu çok, bunlar çok değerli, çok önemli gelişmeler. Yani bunları da yadsımamak lazım.
Evet, bakanlık özellikle motosikletler için bir takım düzenlemeler yaparsa çok daha sağlıklı olacak.
Evet.
Mesela şey yok, hep konuştuğumuz motosikletler için hız tabelalarını görmüyoruz ama hızı maalesef otomobillerden biraz daha düşük olmak zorunda
Evet.
Evet.
ki onun da iyileştirilmesi lazım. Bir sürü detay var tabii sizin sektör olarak uğraştığınız.
Var var. Biz onların hepsini bahsettik. İşte hız limitlerinden, ehliyet e, yasasının düzenlemesinden vesaire birçok konu var.
Hı hı hı.
Ama muhtemelen hani işte bu seçimlerle beraber neticelenince belki ikinci yarısında
Adım adım düzeliyor.
Hı hı hı.
gündeme alacaklar, almalarını bekliyoruz, öyle diyeyim yani.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hakan. Gene keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka bölümde seninle birlikte olmak isteriz. Özellikle Tamer'le gidip bu kadınların almış olduğu eğitimleri de görüntülemek istiyoruz.
Evet.
Bakalım onlar ne düşünüyor, nasıl bir şeyler yaşıyorlar. Ondan sonra önce güvenmiyordum artık güveniyorum mu diyorlar, yoksa ya zormuş mu diyorlar, onları da göreceğiz.
Gelin bizzat siz kadınlarımızdan dinleyin. Ben
Evet.
Evet.
yokum orada. Yani bizzat siz temas edin. Öyle diyeyim.
Evet sevgili seyirciler, Kanatsız Uçuş'un bu haftada sonuna geldik. Başka bölümlerde Tamer Atsan'la beraber yine motosiklet konulu sohbetlerimiz olacak, görüntülerimiz olacak. Tabii ki yeni model testlerimiz de olacak. Bahar'la beraber onlara da başlayacağız. Bir başka bölümde buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.